Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere çizgi filmlerin gerçek sonlarından ve hiç tahmin etmediğiniz enteresanlıklarından bahsedeceğim. Soru ve görüşleriniz için videomu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kaptan Tsubasa hikayenin sonunda mezun oldu ve futbol hayatını Brezilya'da devam ettirme kararı aldı. Hansel ve Gretel masalın orijinalinde Hansel ve Gretel onları esir alan cadının gırtlağını keserler ve kaçarlar. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalının orijinalinde prensesi öldürmek isteyen kötü kalpli kraliçe kızgın demirden ayakkabılar giydirilerek ölene kadar dans etme cezasına çarptırılır. Kırmızı başlıklı kız masalın sonunda ne büyük anne ne de oduncu yoktur. Kurt büyük anneyi de kırmızı başlıklı kızı da yemiştir ve masal bitmiştir. Red Kit çizgi filminde Red Kit Dalton kardeşlerin ortancasıyla ilişkiye giriyor ve öldürülecekken kaçıyor. Heidi çizgi filminin orijinalinde Heidi dedesi tarafından tecavüze uğruyor. Pembe Panter'in orijinalinde Pembe Panter atalarının adını lekelediği iddiasıyla Kara Panterler örgütü tarafından parçalanarak öldürüldü. Johnny Bravo filminin sonunda Johnny kadınların bir daha asla ona bakmayacağını anlar ve eşcinsel olmaya karar verir. Tom ve Jerry çizgi filminde Tom ve Jerry ilişkiye giriyor ve tren raylarına oturarak intihar ediyorlar. Lilo ve Stitch çizgi filminin sonunda Stitch ölüyor ve Lilo kendini yalnız hissettiği için intihar ediyor. Powerpuff Girls çizgi filmindeki Buttercup eşcinseldir. Winnie the Pooh çizgi filminin sonunda Piglet ve Winnie evleniyorlar. Cedric çizgi filminin sonunda Cedric Chen'e tecavüz ediyor ve evleniyorlar. Sünger Bob çizgi filminin sonunda Patrick ve Sünger Bob yengeç restoranda çıkan yangında ölüyor. Casper eşcinseldir. Bugs Bunny çizgi filminin sonunda Bugs Bunny Daffy Duck'ı parçalara ayırıyor ve onu göle atıyor. Tweety çizgi filminin sonunda Tweety, Sylvester'ın kollarını ve bacaklarını kesiyor. Jetgiller çizgi filminde George Jetgil karısına evin hizmetçisi Robot Rosie'ye aşık olduğunu söylüyor ve karısı Jane Jetgil onun deli olduğunu düşünerek onu öldürüyor. Taş Devri çizgi filminde Vilma Çakmaktaş ve Betty Moloztaş kocalarından gizli bir ilişki yaşıyorlar ve çizgi filmin sonunda evleniyorlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.